EVTEKS iki bin on üç fuarında Cenk Mommarje ile birlikteyiz. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız Cenk Bey? Nasıl geçiyor fuar?
Valla fuar inanılmaz heyecanlı ve güzel geçiyor. Ee, Bugün fuarın üçüncü günü. Ee, Hem hazırladığım koleksiyon, burada bahsetmemin sakıncası var mı bilmiyorum ama Çağan Tekstil için hazırladığım koleksiyon hem çok beğenildi ve e, çok şükür ki çok güzel talepler geldi.
Hiçbir sakıncası yok.
Hem de biraz önce bir sunum gerçekleştirdim.
Umudu tasarlamak.
Evet, umudu tasarlamak, aslında umudu tasarlamak ikiydi o ama umudu tasarlamak diyelim genel başlığıyla. Ee, güzel geçti. O yüzden kendimi iyi ve mutlu hissediyorum.
Gelecekte ne tarz tasarımlarla, renklerle nerelere karşılaşacağız? Genel trend hakkında biraz fikir verebilir misiniz?
Yani aslında şu anda e, ev tekstil fuarının hani kalbi diyebileceğimiz trend arayadayız. E, belki sizler de burayla ilgili çekimler yaptınız ve o çekimler mutlaka izleyicilerle buluşacaktır. Ben hemen kısa izleyiciler için çok kısacık bir özet geçeyim. E, bana göre e, gelecek sezonda bir kere dijital görüntüler, yani dijital baskılar çok öne çıkacak. E, bunun getirdiği bir pratiklik de var. Belki o yüzden de bu çok revaçta olacak. E, bir de sınırsızlığın getirdiği bir çekicilik var. O yüzden dijitalin ön planda olacağını düşünüyorum ama bunun bir moda akımı gibi bir süreliğine olacağını düşünüyorum. E, çünkü fiyatların yüksekliğinden ötürü belki bu kadar kabul görmeyebilir. İkincisi soyut tasarımların, yani e, abstrakt tasarımların e, ilginç olacağını düşünüyorum. E, çocuksu naiflikte tasarımların önümüzdeki sezon olacağını düşünüyorum. E, doğa mutlaka var e, ve doğadan etkilenen e, grupların çok yerleşeceğine inanıyorum. E, bir modern safari teması bekliyorum ben. Az önce bunu da söyledim. Yani bir modern safari bana göre geliyor. Afrika safari teması e, yaklaşıyor. E, belli e, etnik desenler artık her yeri sardı ve bence çok çok daha revaçta olacak. E, özellikle geçtiğimiz sezon başlayan ikat akımı, e, batikler ve çeşitli el e, işçiliği kaynaklı dokumalar, dokular. Bunların önümüzdeki sezon çok daha yine karşımıza çıkacağını düşünüyorum. E, laminasyon yapılan e, kumaşların önemli olacağını düşünüyorum. Bir de üç boyutluluk var. Yani kumaşlara e, ve görüntülere artık hacim geliyor. E, bunlar önemli. Eğer renkler için vurgu yaparsak bir kere kesinlikle hani bu sezon olmadığı kadar bir baygın bir pastel e, e, skaladan bahsedebiliriz. Renkler çok pastel. E, bu, bu pastellik sanıyorum bir sezon iki sezon daha gidecektir. E, koyu tonlar var. E, bu, bu koyu tonlarda işte mürdümler, morlar, yağ yeşilleri, yeşil tonları, e, kahveler, bunların olduğu e, çalışmaları görüyoruz. E, Aslında e, içeride de söyledim. Yani eklektizm dediğimiz her şeyin bir parça olduğu ama bunların çok makul ve mantıklı bir şekilde yer aldığı, yerleştiği e, temalar artık ön plana çıkıyor. E, sanıyorum e, insanların bu eve dönüş beklentisi, yani eve dönüş duygusu artık neredeyse trend oldu. Yani eskiden biz bir konuşma anında e, eve dönüşten vurgu, vurgu olarak bahsederdik ama şimdi bu gerçekten yaşanan bir realite oldu. O yüzden ev bir kale ve o kalenin en iyi şekilde donatıldığı bir fuardayız.
Firmalara da bu şekilde e, nasıl yol izleyecekler konusunda ışık tuttuğunuz için de teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ederim. Ee, yani fuar yönetimine de teşekkür ederim. Ee, bizi e, sevgili dostlarımızla tasarım ve tasarım dünyası ile ilgili insanlarla buluşturduğu için size de teşekkür ederim. Ee, bize zaman ayırdığınız için e, mutlu oldum. Çok mersi.